Çok şanslısınız. İyi Öğretmen YouTube kanalındasınız. İki uzuvlu robotik bir kolun hareket denklemlerini Lagrange-Euler yöntemiyle çıkartıyorduk. En son geldiğimiz noktada kinetik enerjilerin toplamını ifade etmiştik. Potansiyel enerjilerin toplamını ifade etmiştik. Ve kinetik enerjilerin toplamından potansiyel enerjilerin toplamını çıkarmış böyle bir ifadeyi elde etmiştik. Bunun üzerinde işlemlerimize devam edeceğiz ama gelin isterseniz bunu biraz daha düzenleyelim. L eşittir. Yapacağımız düzenlemeler şu arkadaşlar. Şu kosinüs teta ikiyi ifadenin önüne almak ve şuradaki teta bir dot'ı içeriye dağıtmak. Tabi bunu yazmadaki amacım bir de hatalar var mı onu da fark etmek. bir bölü iki tabi sığdırabilirsek ne ala. L eşittir bir bölü iki M bir L birin karesi teta bir dot'ın karesi artı bir bölü iki M iki L birin karesi teta bir dot'ın karesi L birin karesi teta bir, yok sığdırmak için sıkı yazayım. L birin karesi teta bir dot'ın karesi M ikiden sonra parantezi şöyle açalım. Artı iki L bir L iki artı iki L bir L iki. Şu kosinüs teta ikiyi öne alalım. Kos teta iki çarpı teta bir dot'ın karesi teta bir dot'ın dot'ın karesi artı teta bir dot teta iki dot. Evet, buraya kadar hallettik. Artı L ikinin karesi L ikinin karesi teta bir dot'ın karesi artı iki teta bir dot teta iki dot artı teta iki dot'ın karesi. Gördüğünüz gibi sığdı. Eksi şu alttaki ifade. Onu şimdi yazmayacağım. Buraya aşağı geçireceğim. Eksi M G eksi M bir G L bir sin teta bir Eksi, şu an şuradayım. M iki G içeri dağıtıyorum. L bir sin theta bir artı, hayır artı değil, yine eksi. Eksi M iki G L iki M iki G L iki sin theta bir artı theta iki. Şimdi buradan sonra yapmamız gereken işlemler şunlar. D bölü D T çarpı kısmi türev L bölü kısmi türev theta i dot eksi kısmi türev L bölü kısmi türev theta i eşittir T i. Nedir bu? Öncelikle i'nin maksimum kaç olabileceğini belirleyelim. Bizim degree of freedom'ımız iki idi değil mi? iki serbestlik dereceli robotik kol üzerinde çalışma yapıyorduk zira. I eşittir bir değerini alır ve i eşittir iki değerini alır. O zaman gelin i eşittir bir için ve i eşittir iki için ayrı ayrı bu ifadeleri yazalım. I eşittir bir için. O zaman d bölü dt L bölü theta bir dot eksi L bölü theta bir eşittir T bir. Bu ifadeyi bir açıklayayım. Diyor ki L'nin theta birin türevine göre türevi kısmi türevini al. Tekrar ifade edeyim. L'nin theta bir data göre kısmi türevini al. L dediğim şey aslında bu arkadaşlar değil mi? Bu uzun ifade L. Bunun içindeki theta bir data göre kısmi türevini al. Elde ettiğin sonucun zamana göre türevini al. E bir de L'nin theta bir ifadesine göre kısmi türevini al. Bu çıkarma işlemini gerçekleştir. Birinci kolun tork değerini verecek sana. I eşittir iki için D bölü D T L bölü theta iki dot eksi L bölü theta iki eşittir tork iki. Aynısı burada. L'nin o ifadedeki theta iki data göre kısmi türevini al. Elde ettiğin ifadenin de zamana göre türevini al. Ve L'nin o ifadedeki theta ikiye göre ifadesi kısmi türevini al. Bu çıkarma işlemini gerçekleştirdikten sonra kol ikinin, robotun ikinci kolunun tork ifadesini verecek sana. E o zaman gelin şey yapalım burada. Ee, şu L bölü theta bir data göre kısmi türevini alalım. Yani şurayla başlayalım işe. İşe buradan başlayalım. Bunu bulup ki bulalım ki zamana göre türevini alalım. E, tabi bu işlemi yaparken ne yapmamız gerekiyor? Kısmi türeve iyi hakim olmamız gerekiyor. Buradaki bizim değişkenimiz theta bir dot'tır. Theta bir dot değişkendir. Geri kalan her şey sabit olarak algılanacak. Theta bir dot var mı? Var. Evet. Yok arkadaşlar, biz şu aşağıya çektik bunu zaten. Aşağıdan yapalım. Bakın theta bir dot. Yukarıyla ilgilenmeyelim. Hatta biraz daha şöyle büyütsek olur mu? Olmuyor. Theta bir dot, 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 theta bir dot. Evet. Bunlar var sadece theta bir dot. O zaman geri kalan her şeyin sabitlerin türevi sıfır olacaktır. Hadi gelin alalım. bir bölü iki, bir bölü iki, M bir L birin karesi, M bir L birin karesi çarpı işte theta bir dot'ın türevi iki theta bir dot artı bir bölü iki M iki, bir bölü iki M iki L birin karesi, L birin karesi theta bir dot'ın türevi, theta bir dot'ın karesinin türevi iki theta bir dot artı iki L bir L iki, iki L bir L iki cos theta iki, cos theta iki. Bakın bu şu ifade e, şu parantezle çarpılı olduğu için katsayı olarak düşüneceğiz onu. Çarpı parantezin içinde theta bir dot'ın karesinin türevi iki theta bir dot artı <clears throat> theta iki dot değil mi? Theta iki dot. Şunun türevini aldık. iki theta bir dot oldu. Şunun türevini aldık. Theta bir dot gitti. Theta iki dot kaldı. Dediğim gibi arkadaşlar konumuz kısmi türev olmadığı için bunları sadece şu an uyguluyorum ben. Eğer eksiğiniz varsa kısmi türev çalışınız biraz. L iki artı L ikinin karesi, L ikinin karesi theta bir dot'ın karesinin türevi iki theta bir dot artı iki theta iki dot, iki theta iki dot. Gördüğünüz gibi kısmi türev işi bitti arkadaşlar. Ne yaptık? Bunun türevini aldık. iki önüne geldi. Bunun türevini aldık. Ne oldu? Theta bir dot gitti. iki theta iki dot kaldı. Bunun türevi de sıfır zaten.
Şimdi sevgili arkadaşlar bakın buradaki bir bölü iki, hatta mavi rengi seçeyim. bir bölü iki şu ikiyi götürdü. Şu köşeli parantezin dışındaki bir bölü iki e, içeriye dağıtırsak ne olur? Şu iki gider. Hatta bu bir bölü ikinin iki, bu ikiyi götürür. Bu iki de gider. Hop. Şu ikiler de gider. Değil mi? Son halini yazalım ve zamana göre türevini alalım. Hatta ne yapacağız? Son halini bir yazalım şöyle. M bir L birin karesi M bir L birin karesi artı, yok bir de theta bir dot var arkadaşlar orada, unutmayalım. Theta bir dot M bir L birin karesi theta bir dot artı M ikiyi de içeri dağıtmak istiyorum ben. <coughs> Artı M iki L ikinin karesi M iki L ikinin karesi şey L ikinin karesi değil, L birin karesi L birin karesi artı, bunu buna dağıttık. Bunu şimdi buraya dağıtalım. Artı M iki L bir, güzel yazmak istiyorum çünkü sonra terimler karışıyor. Artı M iki L bir L iki cos theta iki cos theta iki çarpı iki theta bir dot artı theta iki dot. Buralarda çok dikkatli olmak gerekiyor. Hata yaparız sonra. Artı yine M ikiyi dağıtıyoruz içeriye. M iki L ikinin karesi çarpı theta bir dot artı theta iki dot. Evet. Bunu ne yapacağız? Tabii ki zamana göre türevini alacağız. Değil mi? Şöyle yapayım hatta. Zamana göre türevini alacağız. Peki ne yapacağız burada? Ee, sevgili arkadaşlar, theta bir dot zamanın bir fonksiyonu. Theta iki zamanın bir fonksiyonu. Theta bir dot, theta iki dot. Tetalı bütün ifadeler zamanın fonksiyonu olduğu için hepsinin de zamana göre türevini alacağız. O zaman eşittir diyorum. Ee, M kırmızıyı seçelim gene. M bir L birin karesi theta bir dot dot zamanın fonksiyonu olduğu için türevini aldım farkındaysanız. Artı M iki L birin karesi Ee, yalnız bir şey söyleyeceğim. Şurada hata yapmışım. Bakın M iki L birin karesi demişim ama theta bir dot'la çarpmayı unutmuşum değil mi? O zaman ne yapalım? M iki L birin karesi yazalım. Artı M iki L birin karesi theta bir dot. Şimdi yazalım da. Evet. Böyle hatalar başka yapmış mıyız acaba? M iki L birin karesi theta bir dot dot artı M iki L bir L iki M iki, şu artıyı düzgün yazalım. L bir L iki kosinüs theta iki var burada. Şimdi bunun türevini. Bakın burada çarpım var. Çarpımın türevini alacağız. Ne yapalım? Birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci. Değil mi? O zaman M iki L bir L iki çarpı birincinin türevi yani kosinüs theta ikinin türevi yani nedir? Ee, burada parantez açalım bir tane. Kosinüs theta ikinin türevi eksi sin theta iki çarpı içinin türevi. Theta ikinin türevi. Birincinin türevi çarpı ikinci çarpı şurası çarpı iki theta bir dot artı theta iki dot artı ikincinin türevi çarpı birinci artı bunun türevi yani iki theta bir dot dot artı theta iki dot dot çarpı birinci kosinüs theta iki kosinüs theta iki keşke sığsaydı. Evet, hallettik bunu. Şu parantezi kapatalım şimdi. Ne yaptık? Şunu yazdık. Yani bu. Sonra birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci dedik. Devam edelim. M iki L ikinin karesi artı M iki L ikinin karesi çarpı theta bir dot dot theta iki dot dot theta bir dot dot artı theta iki dot dot. Evet. Şimdi burada yapmamız gereken şey arkadaşlar yine bazı matematiksel düzenlemeler yapmak. E, M bir L birin karesi. E, burada tabii şey şu M bir L bir şu, şunu dağıtalım içeriye değil mi arkadaşlar? Şunu e, içeriye dağıtalım.
Yazıyorum. M bir L birin karesi theta bir dot dot artı M iki L birin karesi theta bir dot dot artı M iki L bir L iki M iki L bir L iki sin theta iki, hatta o zaman burayı eksi yapalım. Eksi sin theta iki. Şu theta iki dot'ı ne yapalım? Dağıtalım içeriye. Çarpı iki theta bir dot'ın iki theta bir dot theta iki dot artı theta iki dot'ın karesi. Evet. Artı şöyle artı. Şimdi M iki L bir L iki bununla çarpalım. M iki L bir L iki çarpı cos theta iki çarpı bu sefer şu iki theta bir dot dot artı theta iki dot dot artı M iki L ikinin karesi theta bir dot dot artı theta iki dot dot. Şimdi yine biraz daha sadeleştirme yapacağız. Yapmamız gereken şey theta bir dot dot, theta bir dot dot, e, theta bir dot dot, theta bir dot dot ortak parantezini alıp şöyle M bir L birin karesi, M bir L birin karesi artı M iki L birin karesi, M iki L birin karesi başka artı M iki L bir L iki, M iki L bir L iki cos theta iki, cos theta iki, bir de iki var tabi önünde, artı M iki L ikinin karesi artı M iki L ikinin karesi theta bir dot dot gördüğünüz gibi.
Şimdi şu parantezi de kapatayım. Theta iki dot dot'lı ifadelere bakalım. Theta iki dot dot burada var. Bir de burada var. Başka var mı? Varsa da gözüm görmüyor şu an. O zaman artı e, M iki L bir L iki M iki L bir L iki cos theta iki cos theta iki ve artı M iki L ikinin karesi M iki L ikinin karesi theta iki dot dot. Kalan ifadeleri yazalım şimdi. Eksi M iki L bir L iki M iki L bir L iki sin theta iki. Hatta bir dakika. Ee, başka ortak parantez alabilir miyiz? Şu an alamıyoruz. Eksi M, M iki L bir L iki sin theta iki sin theta iki iki theta bir dot theta iki dot artı theta iki dot'ın karesi. Evet. Şimdi biz bundan ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Zamana göre türevi de aldık ya bu işte. Şimdi bundan şunu çıkaracağız. Bunu çıkaracağız. O zaman bir de theta bire göre türev alacağız. Yani L bölü theta bir eşittir. Theta bir olan ifade nerede vardı sadece? Theta bir olan ifade sanırım şurada var değil mi? Eksi M bir G L bir sin theta bir. Onu bir yazalım da ondan sonra türevini alalım. Eksi M bir G L bir sin theta bir theta bir. Sadece theta birli ifadeleri yazalım. Zaten diğerlerinin türevi sıfır olacak. Eksi M iki G L bir sin theta bir. Eksi M iki G L bir sin theta bir ve eksi M iki G L iki sin theta bir artı theta iki. Eksi M iki G L iki sin theta bir artı theta iki. Bir de bunu yapalım şimdi.
Bunun türevini almak gayet kolay. Nedir? Eksi M bir G L bir sin theta birin türevi nedir? Cos theta bir. Cos theta bir. Eksi M iki G L bir. Eksi M iki G L bir cos theta bir. Sadece theta bire göre türevini alıyoruz. Eksi M iki G L iki cos theta bir artı theta iki. İşte bunu da çıkaracağımız için o zaman ne oluyor? Hepsi artıya dönüyor değil mi? Eksilerin. Artı, artı, artı. Yani yukarıdaki bulduğumuz şu ifadeden bu ifadeyi toplayacağız artık. Çıkaracaktık ama eksileri artıya döndüğümüz için toplayacağız. O da bize neyi verecek? T biri verecek. T bir eşittir. Şimdi bunları yapmak istemiyorum aslında. Çünkü video çok uzamasını istemiyorum. Çok uzasın istemiyorum. Şu an ne yapacağıma karar vermedim. Arkadaşlar buradan sonra cebirsel ifadeler üzerindeki işlemleri, böyle cambazlıkları size bırakıyorum. Şimdi T ikiye geçelim isterseniz. Hatta şuraya A diyorum. Şuraya B diyorum. İşte nedir? T bir A artı B. Bak bilgisayar dondu. Şimdi T ikiye geçelim. T iki nedir? Evet. Bilgisayar dondu şu an.